Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde yeni bir ses öğreneceğiz. Bu sesin ne olduğunu önce sizin tahmin etmenizi istiyorum. Hadi beraber şarkımızı dinleyelim. Ondan sonra sesimiz üzerine konuşalım.
Nar, nane, nota. Ne? Ne?
Hı?
Ne?
Neden, nasıl sorarsan sana cevap veririm. Niye, neden sorarsan sana cevap veririm. Niye, niçin sorarsan sana cevap veririm. Çünkü ben bugün çok neşeliyim. Çünkü ben bugün çok neşeliyim.
Ne? Ne?
Hı?
Ne?
Niye, neden sorarsan sana cevap veririm. Niye, niçin sorarsan sana cevap veririm. Nasıl, neden diye sorarsan cevap veririm. Çünkü ben çok neşeliyim. Çünkü ben çok neşeliyim.
Evet sevgili çocuklar, hmm sesini tanıdık şarkıda değil mi? Neden, niçin, nasıl, hmm. Bakın, hmm. Evet, hmm sesinin yazıdaki karşılığı olan harfimizi hep beraber öğrenelim. Bu büyük hmm. Bir, iki, üç. Hmm. Ağzıma tekrar iyi bakın. Hmm. Bir, iki, üç. Hmm. Bir, iki. Hmm. Evet, bunlar da küçük hmm seslerim. Çocuklar, şimdi ben size burada yazılışı gösterdim. Çizgili kağıt üzerinde hmm harfinin yazılışını hep beraber izleyin ve defterlerinizde kuralına uygun olarak yazın lütfen.
Bir, iki, üç, N, bir, iki, üç, N, bir, iki, üç, N, N, bir, iki, bir, iki. Küçük N sesinde iki hamlede yazıyoruz çocuklar. Bir, iki.
Ne öğrenmiştik? A. A yanına yeni öğrendiğim sesi getiriyorum. Hmm, A, hmm, an, an. An, ki, an hecesini yazıyorum şu anda. An. An. Ne öğrenmiştim seslerden başka? E. Evet, E'nin yanına hemen n getiriyorum. En. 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 En çok derken mesela. En. Bir ses daha öğrenmiştik. İ. İn. Şimdi gelelim bu sesleri tersten yazalım. Bakalım ne oluyor? Önce hmm yazıyorum. Hmm. Yanına neyi getiriyorum? A'yı getiriyorum. Hmm, na. Na yazıyorum. Na. İkinci hecem n'di. Tam tersine çeviriyorum. Önce n yazalım. Ne. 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 Yavaş söylediğimde sesi hissedin, duyun diye yavaş söylüyorum. Bunlar hızlı söylendiğinde daha farklı oluyor. Ne. Bakın ne, ne, ne. En sonunda ortaya ne çıkıyor. Evet, üçüncü hecemiz ni.
Ni. Evet. Ni. Bir okuyalım hep beraber. Na. Ne. Ni. Evet çocuklar. Şimdi çok yakın hecelerden kulağımıza yakın çok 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 duyduğumuz kelimeler oluşturalım. Günlük yaşamda çok kullanıyoruz bu kelimeleri. Hadi hep beraber kelime öğretmeye oynayalım. Burada mesela en çok, en çok söylediğimiz kelime var. En çok sevdiğimiz, en kıymetlimizin adı var burada. Bir düşünün. Evde size sarıp sarmalayan, daha doğrusu her yerde koruyup kollayan kim? Evet, anneniz. Bakın buradan anne yazabilirim bu hecelerden. Hep beraber yazalım. Ben farklı renklerde alayım heceleri, görün. An. Bakın burada aldım anı. An. Neyi alacağım yanına? Hangisini? Hop, evet. Neyi alacağım? Anne. Canım annemize kocaman öpücükler. Anne. Babamızın annesine falan ne deriz? Babaanneden başka ama. Evet, ninelerimiz vardır bize. Tonton ninelerimiz masal anlatırlar, eskileri anlatırlar. Nine de çıkar buradan. Bakalım hangisini önce alacağım nine için? Ni, ne. Evet, öncelikle şöyle mor alayım. Hmm, ni. Ni. Sonra ne gelecek? Evet, annedeki gibi ne gelecek? Hmm, ne. Ninelerimizin de ellerinden öpüyoruz ve yolluyoruz nineyi. Sonra ne var başka? Hani bebek bebek uyuturken anneler ne söyler? Evet, ninni. Ama bunun için nin, nin, ni, ninni. Evet, ninni. Başka ne öğrendik? An- bir de bir şey var, bir ot vardır çocuklar. Yeşil, böyle elinizi sürersiniz, çok güzel kokar. Biliyorsunuz, salatalıklara da katılır. Evet. Şekeri de vardır, hani ferahlık verir. Nane.
Naneli şeker ne güzel olur değil mi? Na, ne. Evet, bunlar arttırılabilir. Bu zamana kadar öğrendiğimiz harfleri düşünelim. Neler? Şuraya bir yazmak istiyorum. Pardon. E, I, A, K, İ ve bugün öğrendiğim hmm sesleri. Bunlarla yeni sözcükler oluşturabilirim. Mesela nane yazdık. Ne olabilir? Nane li olabilir. Hep beraber sonuna, nanenin sonuna li eklersem naneli. Naneli şekerdeki gibi naneli. Hemen alalım. Li. Şunun rengini beğenmedik ama. Çünkü çok açık kaldı arkadaşlarının yanına. Naneli. Evet. Naneli. Evet çocuklar. Kelime çalışmamız burada bitti. Hmm sesiyle en çok hangi isimler var çevrede duyduğunuz? Sizin de olabilir belki. Lan. İki tane hmm var. Na. Lan. Nalan. Nalan. Kim var başka? Hani bir nehrin ismi. Uzun bir nehir. Nil. Nil. Evet, kim var? İ, İn, Al. İnal. Bunlar N sesinde olduğu isimlerden bazıları. Anlattığım e, kelimelere ek olarak başka kelimeler de var. Bir düşünün bakalım. Hmm, ne kelime? An, la. An, la. İnek. İ, nek. İnek. Ben yazarken siz de sesleri birleştirmeye çalışın, kelimeyi bulmaya çalışın çocuklar. Bir de demin an, ne, bunun sonuna hmm getireyim tekrar. Ne oldu? Bir okumaya çalışın bakalım.
Annen. Annen. Evet sevgili çocuklar. Kelime çalışmamızdan sonra sıra cümle çalışmamıza geldi. Bakalım. Biliyorsunuz deminki arkadaşımız Nalan. Gelsin Nalan. Nalan. Nane. Ek. Nalan. Nane ek. Kenan. Kenan. Kekini. Ke. Ki. Ni. Kenan. Kekini al. Cümlem bitti. Nine. Ni. Ne. Nine. Elek. Ele. E. Lek. Ele. Elek. Ele. Nalan. Nane. Ek. Kenan. Kekini al. Nine. Elek. Ele. Sesin yazılış yönüne bakın. Ve defterlerinize güzelce yazın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sevgili öğrenciler, sırasıyla seslerimizi okuyacağız ve sonra onları yazacağız. Bu metinlerin hepsini P D F'ini bilgisayarımıza indirerek okuyacağız ve defterimize yazacağız. Yazdıkça ve okudukça öğrenmemiz artacak, okumamız hızlanacak. Hepinize kolay gelsin, başarılar diliyorum.